Hepinize günaydın arkadaşlar. Evet, biz İstanbul'dayız. İstanbul'a gelirken vlog çekmemiştim. O yüzden böyle bir şaşırmış olabilirsiniz. Burada Murat, Mert'in okulları için okullar bakıyor işte hangisi tutuyor, nedir ne değildir diye. Burada da babam Özgü Duru Hanım'a mama yediriyor. <laughs> Bir de size ne göstereceğim. Bakar mısınız arkadaşlar? Kaktüsümüz açmış. Öyle güzel açıyor ki ilk defa açıyor bu. Daha önce şu açmıştı ama bu açmamıştı. Çok farklı bir çiçek çıkartıyor. Merakla bekliyoruz bunun çiçekli. Anne baksana ne kadar güzel olmuş bugün. Merakla bekliyoruz. Şimdi bize afiyet olsun. Sonra da bir yerlere gideceğiz bugün hep birlikte. Evet arkadaşlar, biz şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Babam, annem, Mert ve ben olmak üzere.
Babanı niye çekmiyorsun son halini? Böyle boydan.
Maske almadım. Maske aldım, var bende. Gidiyoruz. Önce hastaneye gideceğiz. Babamın kontrolü var. Bir aylık kontrolü. Ondan sonra da birkaç tane okula gideceğiz, bakacağız. Beykoz Üniversitesi'ne gideceğiz. Bir de galiba Yeditepe'ye. Mezun olduğum okula gideceğiz. Büyük ihtimal ama ben bilmiyorum gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz, tam emin değilim. Orada midem çok bulanıyor. Böyle bir değişik ruh hali içerisindeyim. Işık neden yanmadı? Öyle. Hadi o zaman gidelim. Orada görüşelim. Şimdi dün Maltepe Üniversitesi'ne gitmişler. Oradan böyle bir kit vermişler. Onun içinde neler var bir göstereyim. Hem de bu sürede tercih zamanı olduğu için belki işte çocuklarınız ya da siz kendiniz tercih edecekseniz sizlere de fikir olur diye düşünüyorum. Şöyle bir bez çanta vermişler arkadaşlar. Sonra içerisinden bu neymiş? Başarı, bütün bölümlerin sıralamaları ve başarı sıralamaları mevcut. Böyle bir kağıt var. Arkalı önlü. Ondan sonra üniversitenin çıkarmış olduğu bir dergi sanırım bu. Böyle bir dergi vermişler. Popüler Kültür Dergisi diyor. Sonra burada da büyük ihtimalle Mert'in puanına göre yerleştiği yerler ve okulların fiyatları yazıyor.
Melik Üniversitesi'nden almıştık. Oraya baksana. Bak şey mi oğlum? Abim baktı bu sabah. YTB'de gitmeyen bir şey var.
Bu da yine Maltepe Üniversitesi'nin kitapçığı.
Öğretmenlik var.
Şöyle içerisinde işte yaptıkları başarılar falan yazıyordur büyük ihtimalle.
Evet, tamam. Oğlum niye gidiyorsun? Sen eğitim göreceksin değil mi oğlum? 5 sene 4 sene eğitim sana eğitim verecek.
Sonra şöyle bir takvim vermişler.
Okuluyla alakalı. Direkt sen memur olacaksın.
Bayağı bir şey vermişler.
5-6 milyar maaşın olacak.
Sonra işte bak böyle defterlerle bana gelin yani.
Ne milletin ağzı kokusu çekeceksin.
Böyle şeylerle bana gelin. Çok seviyorum.
Yazın 3 ay tatilin olacak. Fıstık gibi yat aşağı.
Sonra Böyle bir defter vermişler.
Okula tatil yap.
Ajanda tarzı bir şey vermişler.
Kar yağdı, tatil yap.
Babam da bu arada hararetli hararetli Mert'le konuşuyor.
En güzel o.
Bu şekilde burada da yine Okul Üniversitesi'ninki var.
Hem Yeditepe, hem Yeditepe aslanlar gibi
Okul Üniversitesi bir şey vermemiş. Sadece kağıt vermiş. Bu böyle Maltepe Üniversitesi'nin vermiş olduğu bir kit.
Bu çok güzel.
Evet, bu çok güzelmiş gerçekten. Beğendim.
Bir tek
Bir de bunlar var. Bunları göstermemişim. Bir tane parfüm. Parfüm demişim. Kolonya. Şöyle günümüz pandemisine uygun olarak. Bir de kalem vermişler. Kalemin neden sarı lacivertli olduğunu bilmiyorum. Yönetim kurulu başkanı galiba Fenerbahçeli. <laughs> Şaka bir yana bir de böyle kalem vermişler.
Bu nasıl bir şey?
Bu kadar. Biz yine hastaneye geldik. Bu sefer kontrol için geldik. Bakalım babamın durumu ne? 97 kiloydu bugün evde tartıldığında ama şimdi asıl mevzu gerçek tartıya çıkınca belli olacak. Babamın morali bozuk. <laughs> Babama tekrardan protein tozu beslenmesi verdiler. O yüzden de morali bozuldu. Ama toplamda 16 kilo vermiş. 10 kilosunu yağdan vermiş. Güzel bir şey ama işte yediği baklavaların cezası böyle olacak <laughs> maalesef.
Hepsini biliyor musun?
<laughs> Üzgünüm babacığım. Şimdi öncelikle Beykoz'da olduğumuz için Beykoz Üniversitesi'ne geldik. Bu üniversiteyi ilk kez görüyorum. Ne zaman açıldığına dair de bir bilgim yok ama yeni bir üniversite olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi gireceğiz, bakalım neler diyecekler. Ben de merak ediyorum açıkçası. Şu an okulun kantini burası galiba. Orada bekliyoruz. Birazdan bizimle ilgilenecekler. Şöyle de bir bahçesi var. Şöyle büyük bir kampüs değil zaten, galiba bir tane binası var. Ufak bir üniversite. Arkadaşlar ebebek vardı üniversitenin altında. Şimdi oraya bakıyoruz. Çok güzel kıyafetler var. Şimdilik Özgür'e bakıyoruz. Diğerinin cinsiyeti belli olmadığı için henüz ona bakamıyoruz ne yazık ki. Babam şunu beğendi. Göstersene hani babamın beğendiğini. Şöyle bir şey beğendi. Keten.
Şile bezine benziyor.
Şile bezi. Keten demişim aynen. Biz de şunu beğendik.
Babaannesi de şunu beğendi.
Evet.
Hani Murat bekliyor biraz açık.
Hadi. Arkadaşlar biz okullara baktık. Sonra işte gördüğünüz EBB'ye girdik. Sonra aslında Yeditepe Üniversitesi'ne gidecektik. Hatta size videonun başında da söylemiştim Yeditepe'ye gideceğiz diye. Ama sonradan Yeditepe'ye gitmekten vazgeçtik. Çünkü zaten Mert'in puanı oraya yetmiyormuş. Bir de bizim üniversitede Mert'in istediği bölüm, bu arada Mert gastronomi ve mutfak sanatları istiyor. Bizim üniversitede o bölümü şeyle alıyorlar, yetenekle, çizimle alıyorlar. Güzel Sanatlar Fakültesinde bilmiyorum neden öyle aldıklarını ama öyle alıyorlar yani. Şöyle koyayım mı size? Düşer misiniz? Düşer.
Her neyse. O yüzden oraya gitmekten vazgeçtik. Bir de birkaç babamın işi vardı. Murat'la birlikte oraya yetişecekti. Bizim de Rıdvan'la bir işimiz vardı. Gelirken babam beni Rıdvan'ın yanına bıraktı. Fırında birazcık durduk. Şimdi de işlerimizi halletmeye gideceğiz. Sonra da ben eve geçeceğim. <sighs> Çok sıcak bu arada. Öyle. İşlerimizi halledelim. Evde görüşürüz büyük ihtimalle. Gittiğimiz yerde çekmeyebilirim çünkü. Arkadaşlar biz şimdi şöyle kaba taslak yazacağımız üniversiteleri yazdık. Mert en çok Maltepe Üniversitesi'ni istiyor. Onu en başa yazdık. Zaten onun puanı da diğerlerine göre daha yüksek diye biliyorum. Onun altına İstanbul Medipol Üniversitesi'ni yazdık. Onun altına Beykoz Üniversitesi'ni yazdık. Bugün gittiğimiz üniversiteyi. Onun altına da Doğuş Üniversitesi'ni yazdık. En altı da Gedik Üniversitesi'ni yazdık. Bunların hepsi gastronomi bölümü. Başka bölüm yazacak mıyız bilmiyorum ama en başa ilk 5'e bu üniversiteleri yazacağız. Ondan sonra da tabii başka üniversitelerden de yazabiliriz. İstanbul'da okumak istiyor. O yüzden İstanbul'daki üniversiteleri yazdık. Ve doğal olarak Anadolu yakasındaki üniversiteleri yazdık. Çünkü mesela Aydın Üniversitesi bunu çizmişiz mesela. Bu çok uzak bize, yani yaklaşık 2 saat kadar, hani git gel olmayacağı için, hani orada da tekrardan ev tutmak ekstra maliyetli olacağı için o yüzden bunu sildik. Bunların hepsi bize kısmen daha yakın üniversiteler. Bu şekilde. Şurada da temize geçmiş. Bunu Özge yazdı bu arada. Böyle inşallah bu süreçte tüm kardeşlerimin, tüm öğrencilerin haklarında hayırlısı olur diyorum. Artık videoyu da burada kapatacağım. Yalnız yarın misafirlerimiz gelecekler. Kahvaltı hazırlığı var. Ondan sonra da ne yazık ki nişan albümümüzü biz alamamıştık. Korona girdi vesaire. O yüzden de yarın inşallah fotoğraf evime gidip nişan albümümüzü alacağız ve düğün fotoğrafları, düğün çekimi için de görüşme yapacağız. Yarın benim için yoğun bir gün olacak. Sabahtan kahvaltıyı çekerim, misafirleri çekerim. Öğleden sonra da inşallah fotoğraf evime gittiğimiz zaman orada sizi vloglamak istiyorum arkadaşlar. Ve burada artık videoyu kapatıp videoyu editlemek istiyorum. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olsanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.